Merhaba, bugün sizlerle yaşayan kolye çalışması uygulayacağız. Buna dair küçük bir çalışma yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz epoksi. Yaşayan kolyemizi bunları kullanarak erkekler için de yapabilirsiniz. Bunların üzerine yağlı kağıt üzerine hafif epoksimizi dökebilirsiniz. Veya böyle küçük sevdiğiniz meyveleri kurutup yine malzememizin içerisine dekoratif olarak koyabilirsiniz. Kuru çiçekler kullanabilirsiniz. Deniz yıldızı veya deniz taşlarını kullanabilirsiniz. Deniz kabuklarını. Bunlar güzel etkiler verecektir. Bunun için bize lazım olan şeyimiz epoksi. Bir ölçek epoksimi koyuyorum. Evet. Bir ölçek epoksimi doldurdum. Yarım ölçek de sertleştiricisinden koymam gerekiyor. Evet. 5 dakika boyunca epoksi malzememizi karıştırdık. Bunların baloncuk oluşmaması için sizlerin de bol miktarda karıştırması lazım. Şimdi önce kompozisyonuma karar vermem lazım. Hangilerini kullanacağım ve ne yapacağım? Ben elimdeki küçük bir saçla bir kompozisyon oluşturmak istiyorum. Ama bunun için önce epoksimden çok az bir şey koymam gerekiyor buraya. Zemin oluşturacağım. Bu zemini bir oluşturmam gerekiyor. Daha sonra kullanmak istediğim saç mı önde dursun istiyorsanız, yoksa çiçek mi daha öne çıksın, saç gizli mi dursun, nasıl istiyorsanız o şekilde yerleştirin. Ben saçın görünmesini istiyorum. Bu yüzden saçı yerleştirdim. Bu bir erkek çocuğuna ait saç. O yüzden böyle ona uygun deniz yıldızı, deniz kabukları yerleştirdim. Şimdi kalan epoksi malzememle burayı kapatacağım. Yeteri kadar epoksiyi döktüm. Evet. Şimdi bir tane çiçek kullanalım. Hangisini kullanalım? Şuraya yapabiliriz. Yine epoksimi döküyorum. Çiçeğimi koyuyorum. Çiçeğin yanına yine isterseniz renkli boncuklar kullanabilirsiniz veya istediğiniz her şeyi seçip kullanabilirsiniz hoşunuza gidenlerden. Ben mor bir tane deniz taşı kullanmak istedim. Bir tane daha atalım. İki tane de boncuk atabiliriz. Şöyle bir boncuk daha atalım.
Ve üzerini kaplayacak şekilde epoksimi döküyorum. Epoksinin tamamen üzerini kapatması lazım. Evet. Bunlar tamam. Bunların kurumasını bekleyeceğim. En az bir günde kuruyor. Dikkat edin sizler de. Erken çıkardığınızda yamulmalar, esnemeler ve dağılmalar oluşuyor. Şimdi burada erkekler için bahsetmiştik ya, bunların burasına siyah ipler takarak çok rahat kullanabiliyorlar. Bunun için epoksimizi bunun üstüne dökeceğim ve bir aparatla yayacağım. Şimdi dikkatli davranmam gerekiyor. Önce bir yüzünü yapacağım, sonra diğer yüzünü yapacağım. Mesela sizler istediğiniz objelere resim çizebilirsiniz. Çizdiğiniz resimleri bu şekilde epoksiyle kaplayabilirsiniz. Bu da kalıcılık sağlayacaktır ve parlaklık sağlayacaktır. Yere resim yapan arkadaşlar, onlar da aynı şekilde kullanabilirler bu malzemeyi. Epoksi bu şekilde şeffaf, fakat bunu şeffaf kullanmak zorunda değilsiniz. Bunları akrilik boyalarla, sulu boyalarla, çeşitli boya türleriyle kullanabilirsiniz. Renklendirebilirsiniz ama hafif ve sulu kullanın. Çok koyu olmasın. İçindeki materyalin özelliğini kaybeder. Şimdi bunun da kurumasını bekleyeceğiz. Ben dün örnek bir çalışma yapmıştım. Bakalım bunlar nasıl çıkacaklar. Evet, gayet güzel kurumuşlar. Gayet net bir şekilde çıktılar. Bunun arkasına şöyle epoksimi süreceğim. Tekrar. Epoksinin yapıştırıcı özelliği de var. Bunu tekrar iğnemi de yerleştireceğim ve iğnenin yönüne de dikkat edin yapıştırırken. Bu şekilde bunu kurumaya bırakacağım. Bu şekilde sizler de broşlar ve kolyeler hazırlayabilirsiniz. Hazır takı aparatları kullanabilirsiniz. Eğer bu şekilde bir kanca kullanmak istiyorsanız kancayı yaparken bu biraz kuruyacak. Birkaç saat sonra hafif sertleşmeye, pelteleşmeye başladığında şu aparatı takarsanız kolye ucunuz oluşmuş olur. Bunun yerine küpe yapmak istiyorsanız küpenin ucunu buraya bu şekilde koyabilirsiniz. Bu da epoksiyle beraber içine geçerek donar ve çok sağlam olur. Onun dışında buradaki hazır kalıpları kullanabilirsiniz demiştim. Bunları nasıl kullanacaksınız? Buna da bir örnek bir şey yapalım. Mesela bunların içerisine renkli kağıtlar koyabilirsiniz veya şu şekilde sürüp şöyle küçük pıtırcıklar koyup küçükleri de atmayalım, ziyan olmasın. Siz de anısı olan bir gül yaprağından bir parça koyabilirsiniz.
Anı kolyesi demiştik. Bunlar bu şekilde kalıcı olacak. Atıp gidilmeyecek. Bu da bileklik. Bu şekilde yapabilirsiniz. Daha önceki sizler için çektiğim videoda ahşap baskı tekniğini anlatmıştım. Benim küçük kızım da bir ahşap baskı yaptı. Sizler de yapacağınız bu tür baskı keselerinin içerisine epoksi anı kolyelerinizi koyarak şık hediyelikler oluşturabilirsiniz. Anneler günü de yaklaşıyor veya her türlü özel günde. Bunda benim kızımın da saçı var. Hafif fark ettiyseniz bir renklilik de var. Renkli bir epoksi oluşturuldu burada. Şöyle kesesiyle beraber çok şık bir hediyelik oluşuyor. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.